Evet arkadaşlar, bugün e, kanalın tanıtımını yapacağım. Şey, az önce bir video yüklemiştim. Yanlış çıktı. Ondan bunu çekiyorum. Sildim yanlışlıkla için. Zula çekmiştim. Gözükmemiş Zula nedense. Gözükmediği için de e, onu yapmadım. Yani yoksa koyacaktım. Koydum. Yanlış çıktı. Ondan silmek zorunda kaldım. Şey, bu videoda, bu kanalda Zula çekeceğim ama belki söz veremiyorum. Çe- Zula çekemeyebilirim de. Sorun çıkar belki. Ondan çekemeyebilirim. O yüzden söz vermiyorum. Belki çekebilirim. Ama belki, belki. Ee, bu kanalda yani eğlence, ara sıra eğlence video izleyeceğiz. Ara sıra yani nasıl desem, bir şey diyemem ki. Yani ee, yani söyleyemiyorum da e, blokade de çekebilirim belki. Olursa çekerim. De şu an çekemeyeceğim. İyi oyunları da çekerim. İyi oyunları. İyi oyunları falan çekerim yani. Onlara çekmem demiyorum. Öyle şeyler çekerim. De e, bir de bunu daha yeni aldım. Kulaklığı yeni aldığım için e, başladım videolara. Yoksa bu kanalı açmayacaktım. Yoksa zaten açmam. Neyse bu kadardı. Ee, yani bu kadardı. Hepinize tekrardan sevgilerimi yolluyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.